Evet değerli dostlar. Geçen akşam işte Gazze, Lübnan, katil İsrail'in barbarlıkları. Malum bir senedir hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Fakat üzülerek ifade ediyorum. Kimse bir çözüm ve hal tarzı önermiyor. Herkes birbirine ya bu bataklığı ben çok iyi biliyorum diyor. Ya eyvallah da bu bataklığı kim kurutacak? Bu bataklığın kurutulması ile ilgili olarak kim sorumlu kalacak? Ve en son öyle bir noktaya geldik ki Büyük İsrail çok büyük. Karşısında hiç Türkiye dahil hiçbir İslam ülkesi duramıyor. Ve Türkiye İsrail'in hedefinde. Ya buyurun cenaze namazı. Ya bu kabul edilebilir bir şey mi? İsrail diye bir terör devleti var. Önce 1920'lerden itibaren Yahudileri terör eylemleriyle burada Araplara karşı tabii İngilizler kendileri de bu terör olaylarının bir parçası olarak güçlendirdiler. Sonra otonom oldu. Sonra da kendisi çekildi. Birleşmiş Milletleri aracı ederek ne yaptı? Yahudi devletini kurdurdu. Şimdi geçen akşam bir televizyon programına konuk olduk. Programda işte benim de 20'li yaşlardan beri okuduğum işte İslamcı, ünlem işareti artık. Bir Orta Doğu uzmanı var. Ondan sonra İsrail'i anlatıyor. Ve inanın işte araya bir iki tane de ayet hadis koyduğunuzda tamam mı? Siz çok müteber bir adam oluyorsunuz. Bugün düşünün o dinimizi, itikadımızı şirke bulandırmış adamlar da açıp yani Kur'an-ı Kerim ne kadar okuyorlar bilmiyorum. Ama işte bir ayet-i kerimenin aslı Arapça ifadesiyle işte bir hadis-i şerif vesaire içinde oku, artık gerisinde ne söylersen söyle. Şimdi adam İsrail'i anlatıyor. İşte diyor ki büyük krallık işte bilmem ne vesaire. Ya dedim ki arkadaş bak bu krallıklardan başka bir de Hazar İmparatorluğu var. Diyor ki Hazar İmparatorluğu'nu zaten diyor insicamı bozma benim falan. 30 yıldır 40 yıldır adam aynı hikayeyi anlatıyor aslında. Ya Netanyahu da diyor zaten Hazar dedi şaibeli de diyor. Lan işte zaten istismar edeceğimiz nokta burası. Ya adam bağırırken kontrolden çıktı. Ve bu adam hemşerim benim ve ya 20 yıldır da fiilen tanıdığım bir adam. Ya televizyon ekranındayız, bir aile terbiyemiz var. Boş konuşuyorsun dedi bana en son. Bakın sonra işte siz neyin uzmanısınız bilmem ne vesaire falan filan. Ya arkadaş sizin bir tane çözümünüz olmadığı gibi bir çözüm, bir öneri, bir hal tarzınız yok. Yetmedi bir de mezhepçilik yaptılar. Karşısında başka bir adam resmen İran propagandası yapıyor.
Ya Allah kahretsin sizi ya. Bak size beddua ediyorum. Sizin gibi adamlara beddua ediyorum ben. Yazıklar olsun size ya. Ulan İran-Irak Savaşı'nda kimin haklı olduğu çok mu önemli? Irak'ta Saddam'la beraber şu coğrafyada son 30 yılda katledilen Müslüman sayısı, tecavüz edilen kadın sayısından haberiniz var mı sizin? Amerikan işgalleri, Suriye'deki olaylar, işte Hizbullah'ın olayları, Suriye'deki mezhepçi fitne, Irak'taki mezhepçi fitne. Gevur Müslümanların birbirini öldürdüğü kadar gevur şehit etmedi ya. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Allah belanızı versin sizin hepinizin ya. Ya bu Müslümanlar sizden kurtulmadığı sürece işimiz çok zor. Ve bunlar kesinlikle, bakın kesinlikle İngiliz operasyonu. Şiicisi de Sünnicisi de. Bu Orta Doğu uzmanı vesaire geçinenlerin, özellikle İslamcı ünlem içinde, bak dindar demiyorum. İslamcı geçinenlerin bir defa %80'inin karşısına soru işareti koyun. Evet. Şimdi insanlar İsrail'in yıkılacağı ile ilgili işte ayet-i kerimeler ifade ediyorlar. Tabii ki inanıyoruz. Ya arkadaş, siz bu ayet-i kerimeyi niye emir telakki etmiyorsunuz? He? Allahü Teala bununla ilgili sebepler halk edecek değil mi? Ceddimiz ne diyordu? Ya Rabbi bize nasip et. Bu ayet-i kerimede işaret ettiğin konuyu bize nasip et. Siz ondan sonra Allahü Teala'nın o delilini, işte İsrail'in ya da Yahudilerin sonu hüsran olacak. Peki o delilini niye o ayet-i kerimeyi buna delillendirirken kendine niye emir çıkartmıyorsun? Adam Talmud'dan emir çıkartıyor kendisine. Sen niye çıkartmıyorsun? Ha, birisi gelir yapar. Değil mi? Hatta Allahü Teala ayet-i kerimede de ifade ettiği gibi kafir olan bir kavme hidayet verir, onun eliyle düzeltir. Ama sen hiçbir şey yapma. Ya Mehdi bekle, ya o hidayet alacak, hidayet verilecek olan kavmi bekle. Ne güzel. Ama çözüm üretmeye çalışan insanlara karşı da zerrece saygılı olma. Neden dolayı? Çünkü sen bu milletin kafasının örümcekle böyle dolmasını, çaresizlik içinde kalmasına çalışan bir etki ajanısın. Kime çalıştığın belli değil be. Evet, İsrail katil. Kiralık katil. Peki bu katili kim koruyor, kim destekliyor, kim finanse ediyor? He? Sen konuşmanda bir tane İngiltere demedin, namussuz herif. Bir tane Amerika demedin, bir tane Almanya demedin, bir tane Fransa demedin be. He, vekil bir tarafta PKK var, düşman. Evet düşman da. Ya bunu kim besliyor, kim destekliyor? He? Sizin yatacak yeriniz yok. Namussuzsunuz siz. Buranız namussuz sizin.
İsrail ne yapıyor? Hava harekatı roket ve füzelerle yıllardır katliam yapıyor. Peki kara harekatı? Ordusunda ciddi manada disiplin zafiyeti var bak. Ve tutuyorlar sizlerin de katkısıyla. Bak sizlerin de. Bütün Musevileri Netanyahu'nun ve Siyonistlerin arkasında topluyorsunuz kendiniz. Bak biz parçalamaya çalışıyoruz. Lan sen Aşkenazsın diyeceğiz, sen Hazarsın diyeceğiz. Bak Yahudiler tek millet değil, siz hepiniz yok öbürü Habeşistan'dan gelmiş Falaşa'dır, öbürü başka bir şeydir. Siz niye bu katliamın bir parçası oluyorsunuz diyeceğiz. Ama sen ne yapıyorsun? İngiliz, Amerika gevuruyla beraber Netanyahu'nun ve Siyonistlerin arkasında bütün bu grupların toplanması için kıçını yırtıyorsun. Mücadele ediyorsun. He? Ve bunu da İslamcı kisveyle yapıyorsun. Artık sizin gibi rezilleri ifşa etme zamanı. Ben program boyunca yine abi vesaire terbiyemi korumaya çalıştım. Hata etmişim. Sürekli mevcut durumu değerlendirenler neden Birinci Dünya Savaşı'ndan bu yana süreci halkımıza ve bu coğrafyanın insanlarına göstermiyor? Niye göstermiyorsunuz? He? Bu coğrafyadaki bu zulmü onlara niye göstermiyorsunuz? He? Karşınıza Yunan çıktı, silahlandıran İngiltere. İsyan eden Arap aşiretlerini ayaklandıran İngiltere. Mehmetçiği Yemen'de esir aldığı Mehmetçiği, Mısır'da esir aldığı Mehmetçiği kireç kuyularında kör eden İngiltere. Irak'a giren İngiltere, Amerika, Fransa, Birinci Dünya Savaşı'ndaki. Libya'daki şu andaki zulmün arkasında yine şimdi Ruslar da dahil. Aynen Birinci Dünya Savaşı'ndaki düşmanlarımız. He, niye söylemiyorsun? He? Sonra çözüm önerin ne? Ne öneriyorsun mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne? Ne öneriyorsun? Bir tane öneriniz yok. Siz ümmeti narkozlayan, hani diyordu ya Erbakan Hocam, narkozlayan unsurlarsınız. Siz milli güvenlik için tehditsiniz. Siz milli güç için tehditsiniz. Ama bu psikolojik harp harekatı yönetecek İletişim Başkanlığı nerede? Televizyona bu çıkmasın, bu çıksın. İşte Cumhurbaşkanımızın siyasi gezilerinin programını yap. İletişim Başkanı senin işin mi bunlar? Bak senin işin bu. Milleti uyutan, narkozlayan bu namussuz insanları, bu fikir namussuzlarını sen bertaraf edeceksin. Senin işin bu. Psikolojik harp harekat sorumluluğu. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle 2019 yılında sana verilmedi mi? Sadece dezenformasyonla mücadele. Ne güzel.
Sonra mezhepçilik ne ya Allah aşkına? Ya bu ülkenin Cumhurbaşkanı ne yedi adam? Ne yedi Cumhurbaşkanımız? Biz ne Şiiyiz ne Sünni, biz Müslümanız ya. Bizim dinimiz İslam ya. Ulan bir tane Müslüman çıkıp da yanında durmadık. Ben de dahil. Yazıklar olsun bize be. Yazıklar olsun bize. Mezhepler din değil. Tarikatlar din değil. Tarikat liderleri, mezhep liderleri vahiy sahibi değil. Hayasız, iffetsiz, hoca kılıklı adam ne diyor? Ete kemiğe büründü. Bak Allahü Teala'dan Mahmud diye göründü. Müşrik. Öbür tarafta bir başkası ondan sonra büyük bir lüks içinde ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu pozlarında. Baksınlar şecerelerine bakalım. Torunu mu? Bu Ehl-i Beyt konusunu ayrıca kesinlikle gündeme getireceğim ama şunu söyleyeyim. Türkistan'da da, Anadolu'da da, İran'da da, Arap Yarımadası'nda, bütün İslam ülkelerinde şu anda maalesef Ehl-i Beytiz diyen adamların %80'i problem. Resmen toplumun tepesinde, armudun iyisinin sevdasında. Ya sizin dedeniz, hani torunuyuz iddiasındasınız ya. Yabancı elçi geldiğinde ne demişti? Muhammed hanginiz ya? O da mübarek ayakta hizmet ediyor. Tevazuyla dönüp efendiniz kim diyorlar sonra. Toplumun efendisi topluma hizmet edendir diyor. Tevazuya bak. Ya siz böyle bir rehberin, böyle bir önderin torunu olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Siz onun torunu morunu olamazsınız. Onun torunları biziz biz. Onu örnek alanlar. İnşallah biz de ona layığızdır. Onun gibi yaşayanlar, onun gibi mücadele edenler, onun gibi ahlaklı olanlar, onun gibi iffetli olanlar, onun torunları onlar. Tıpkı Hazreti Nuh'un ailesi gibi ne demişti Allah? O seni inkar etti, o senin ailen değil dedi. Oğlu için değil mi? Kenan için çırpınırken suda. Senin ailen gemidekiler dedi değil mi Allah? Biz günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın o manevi gemisinde olanların onun ailesi olduğunu kabul ediyoruz. Ayet-i Kerime meali, ayet-i kerimede emredildiği gibi. Ya kurtulmak istiyoruz artık sizden ya. Kurtulmak istiyoruz. Sonra üzülerek ifade ediyorum. Ben bunu Cumhurbaşkanımıza da söylüyorum. Silahlı kuvvetleri rencide ede, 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 ede bütün silahlı kuvvetler mensuplarını şaibeli hale getirdiniz. Bir tarafta FETÖ'cüler, bir tarafta pelikancılar, bir tarafta vatan hainleri. Hep beraber bu toplumun direklerinden bir tanesi şanlı ordumuzu ve onun mensuplarını şaibeli hale getirdiniz. Necip milletimize hepinizi şikayet ediyorum. Kalın sağlıcakla.